Hayır, otur.
Abla, şu tasmayı takar mısın? Köpeğimi gezdireceğim de.
Alkış. Alkış Bilge'ye. Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella. Merve Mustafa Bella. Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella.
Ben de bunu çıkartırım.
Şiki.
Abla, ben de bunu çıkartırım.
Şiki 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 baba. Aramızda yok kötü aşağı. Ley. Aramızda yok kötü aşağı. Ley. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Beynim yanıyor bu tango. Haydi tango. Haydi paydos coş. Gariban cebi pervoş coş. Kiralık lambaya koş. Çek bir fırt salla. Haydi teknik bu. Teknik bu. Aha. Düşene tekneyi salla. Ölüyoruz ama fikrini sakla.
Abla, şöyle tutsana.
Ölüyoruz. Çek. Teknik bu. Aha. Düşene tekmeyi salla. Kemerini bağla. Ölüyoruz ama çok konuş. Düdü maşallah benim gülüm. Düdü, erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın eller. Diller kaynasın diller. Diller ne dese desinler. O günleri diyesiler. Du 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 du. Du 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 du. Dum ça ça hoppa. Hadi oradan dinliyorsun zaten bebeğimden bravo. Tamam, devam başı gibi. Dum ça ça hoppa.